Mutlaka biliyordur. Bilmemeleri mümkün değil. Hatta şimdi Rahmi Bey'in bazı sözleri siyasetçileri, hatta bu siyasetçiler içerisinde Erdoğan'ı da kızdıracaktır diye düşünüyorum. Şimdi Rahmi Koç Oksijen gazetesi var. Oksijen gazetesine mülakat veriyor. Röportaj yapılıyor. Orada okudum ben de bunu. Şöyle diyor mesela, devlette 5,5 milyon kişi çalışıyor diyor. Devlette 5,5 milyon kişi çalışıyor diyor Rahmi Koç. Koç Holding'in tepesindeki onursal başkanı artık ve Koç Holding'i dededen sonra, babasından sonra, Vehbi Koç'tan sonra alıp daha da yükseklere taşıyan bir kişiden bahsediyoruz. Memur sayısı çok fazla diyor. Yani 5,5 milyon kişi çalışıyor. 2 milyona diyor bu iş rahatlıkla döner diyor. 2 milyona bu iş rahatlıkla döndürülür diyor. Yani 2,5 milyon kişi tasarruf edilebilir. Peki Rahmi Bey, bu 2,5 milyon kişiyi nerede istihdam edeceğiz peki bu kadar aldıktan sonra diye bir soru sorsam size, kusura bakmayın ben yayın öncesi söyledim. Aksırım tıksırığım olabilir diye özür diliyorum sizlerden. Yapacak bir şeyim yok. Ve 2 milyona bu iş rahatlıkla döner diyor. Gayet güzel. Olabilir de şimdi artık bunu döndürebilir miyiz, döndüremez miyiz onu bilmiyorum. Sadece çalışan sayısıyla da ilgili değil Rahmi Bey'in söylediği bu mülakat. Şununla da ilgili. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile de ilgili birkaç sözü var. Diyor ki 600 milletvekili var diyor Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, doğru, Ankara'da. 200 üye ile Türkiye rahat yönetilir diyor. Yani 400 üye gönderilebilir. İhtiyaç yok. Ben de aynı fikirdeyim. Bak onların zaten paraya da ihtiyacı yoktur diye düşünüyorum. 600 milletvekili yerine ne gerek var? 200 yeter. Aynen ben de bunu düşünüyorum. Ama burada tabii Rahmi Bey siyasetçilerin ne kadar çok milletvekili alırsak o kadar çabuk sorunları hızlı çözeriz derdi yok. Veya meclis daha etkin işler diye bir derdi yok. Yani daha fazla milletvekili sokalım, daha fazla en azından nüfusumuzu geliştiririz ve daha fazla kişiye hükmederiz. Amaç bu zaten. Yoksa rant meselesinden bahsediyorum. Ranttan bahsediyorum. Yoksa 200 kişiyle de yönetilebilir ülke. <laughs> Aynen öyle. Hiç de gerek yok. Ve bu söz de bence çok çok önemli. 600 milletvekiline gerek yok diyor. 200 milletvekili. Katılıyorum buna. Bu yeterli olacaktır diye bir sözü var. Bakın şöyle ki sözü, şu sözü de Erdoğan'ı bence kızdıracak. Kızdırmasa bile Erdoğan buna cevap verebilir önümüzdeki günlerde. Nüfus artışı kontrol altına alınmalı diyor. Hani Erdoğan diyor ya, Erdoğan işte 3 çocuk şart, nüfus genç yaşlanıyor ve nüfusumuzu gençleştirmek zorundayız. O yüzden de her ailenin 3 çocuk şart, çocuk yapması, yani yatak odasına karışan bir liderimiz var. Çok da seviyor bu konuları. Ha, bunu söylersiniz. Bakın şuna itirazım yok. Nüfus yaşlanıyordur. Genç nüfusa ihtiyaç vardır. Bunu diplomatik bir dille insanları televizyon başında, ekran başında veya okudukları zaman irite olmayacak şekilde. Ben irite oluyorum yatak odası muhabbetine girildiği zaman. Sana ne?
Yani <laughs> Allah Allah. Ve o muhabbete girildiği zaman yüzüm kızarıyor. İşte bunu daha diplomatik, daha naif bir şekilde söyleyebilirsiniz. Ve bunu insanlardan rica edebilirsiniz. Ama rica ederken ülkenin çalışma ve ekonomi potansiyelini de arttırmak zorundasınız. Eğer bunu arttıramıyorsanız sizin çocuk istemeniz sadece istemekle kalır. Çünkü sizin istemeniz bir hedeftir ama ailelerin bunu yerine getirip getirmemesi yaşadıkları gerçeklikle alakalı. O gerçeklik eğer maddi olarak evet o imkan varsa 3 çocuk değil 13 çocuk yapar. Ama o imkan yoksa 3 çocuk değil bir çocuktan bile imtina eder. O yüzden Cumhurbaşkanı'nın sözü aslında boş bir söz. Ama koşullu bir söz. 3 çocuğu iste ama ekonomik olarak da sen her türlü yatırımını yap. İşte diyor ki Rahmi Bey, nüfus artışı kontrol altına alınmalı. Çünkü okul yetmiyor. Doğru da bir tespit. Okul yetmiyor. İş yetmiyor. Gıda yetmiyor. Eğitim yetmiyor diyor. Çok haklı. Çok haklı. Evet, siz çocuk istiyorsunuz ama çocuk istediğiniz yerde o çocuklara eşit ve eşitlikli bir eğitim vermiyorsunuz. Siz çocuk istiyorsunuz. O çocukların hepsini benzer oranlarda sağlıklı gıdayla yediremiyorsunuz, doyuramıyorsunuz. O çocuklar büyüyecek, onlara iş bulma yetiniz yok. Ondan sonra diyorsunuz ki ben ne yapayım, herkese iş mi bulacağım diye işin içinden sıyrılıyorsunuz. Kiracı ev sahibi ilişkilerinde olduğu gibi. Erdoğan bu lafı da söyledi. Devlet iş bulmak zorunda değildir dedi. Ne okuyor bu çocuklar o zaman? Neden okuyacaklar? Niçin okuyacaklar? Devletin görevi ne yani? Siz, sadece sizin yönetmeniz mi? Ardından okul yetmiyor. Yani okul yetse bile barınma sorunu var. Yeme içme sorunu var. Ulaşım sorunu var. Yani nüfus artışını kontrol altına alalım derken Rahmi Bey şunu diyor herhalde. 84 milyon nüfus var. Bu nüfus çok çok ve bu nüfusa göre bizim yatırımlarımız az. Daha doğrusu bu nüfusa göre, bu yatırıma göre okul, iş yeri, altyapı, üst yapı vesaire, gelişmişlik, kültür, sanat, ekonomi, aklınıza ne gelirse. Maalesef diyor 84 milyonun ihtiyacını karşılayabilecek bir yapıda, altyapı ve üst yapıda gelişmişlikte değiliz. O yüzden nüfusu kontrol etmeliyiz diyor. Bu gerçekçi bir bakış açısı. Erdoğan'ınki hayali bir bakış açısı. O kadar. Sen sadece nüfusun artmasını iste ama okul doğru dürüst yapma, doğru dürüst eğitim kaliten düşük, yüksek olmasın veya doğru dürüst eğitim kalitesi olmasın. İşte sağlık hizmetlerinde aksamaya yol aç, gıdaya insanlar istediği şekilde erişemesin, eğitimde fırsat eşitliği kalmasın, ekonomide gelirde fırsat eşitliği kalmasın, eşitlikten söz edilemesin ve sen ülkeyi yönettim diye düşün. Hayır, yönetmiyorlar aslında. Sadece ülke gidiyor. Bu şekilde gidiyor. Şimdi Rahmi Bey'in nüfus kontrol altına alınmalı dedikten sonraki bu sözleri de aslında Erdoğan'ın 3 çocuk söyleminin de taca çıkarılması gibi bir şey. Burada çok önemli bir cümlesi var. Bakın bu iş adamı söylüyor bunu.
Çok dikkatimi çekti, sizinle paylaşayım dedim. Bir kişiye Türkiye'de iş bulabilmek için ne kadarlık dolar yatırım yapmak gerekiyormuş biliyor musunuz? Mesela işsiz olan arkadaşlarımız var. Ben mesela işsizim. Fatih Portakal işsiz ve benim iş bulabilmem için devletin 60 ila 80 bin dolarlık, yanlış duymadınız, yatırım yapması gerekiyormuş. Bir işçi için. Bir işçi için arkadaşlar, bu çok önemli bir sayı, rakam. Yani özel sektör ve devlet de bunun içerisinde vardı. Bir kişiye iş bulabilmek için, iş sahibi yapabilmek için özel sektör veya devletin 60 ila 80 bin dolarlık yatırım yapması gerekiyormuş. İşte Elon Musk'ın 2 milyar dolarlık 2 milyar dolar, 2 milyarı 60 bine bölsen abi. 2 milyarı 60 bine bölebilir misin? Kaç işçiye imkan sahibi? Ben de buradan bölebilirim. Dur bakayım. 2 şu 200 2 milyar bölü 60 bin. Evet. 33.333 işçi yapar. 33.333 işçi yapar. Bakın Elon Musk'ın Türkiye'ye gelip 2 milyar dolarlık yatırım yapması işte bu yüzden çok çok önemli, biliyor musunuz? Yani hemen giderse gitsin diyemezsiniz buna. Eğer bu yatırım Türkiye'ye gelse, umarım Türkiye'ye gelir, son karar olarak da bunu düşünür. Hindistan'a değil de Türkiye'ye gelecek olursa, buradan Rahmi Koç'un sözüne bağlayacak olursak bir kişiye iş imkanı yaratabilmek için 60 ila 80 bin dolarlık yatırım yapmak gerekiyor dediğimizde, oranladığımızda o 2 milyar dolar Türkiye'ye geldiğinde 33.333 kişi iş sahibi olacak Türkiye'de. Ki düşünün, bir de bunun yanları var. Yan sanayileri var. Ve o yan sanayilerle birlikte bu rakam belki 40 binler 50 binleri bulacak. Yatırım bu yüzden çok çok önemli. İşte bir tarafta siyasetçi, diğer tarafta iş adamı. İş adamının bu önerisi, Rahmi Koç'un bu önerisi dikkate alınır mı? Hayır, bence alınacağını tahmin etmiyorum. Hatta buna eleştiri getirenler bile olacaktır bugün yarın. Rahmi Bey çünkü dikkate alınan bir kişi. Ya adam iş adamı yani neticede. Sadece Türkiye'de değil, dünyada tanınan bir iş adamı. Koç Holding dediğinizde bugün belki %80'i, %90'ı yabancı ortaklıklar. Network'ün içerisinde, uluslararası network'ün içerisinde. Aynı şekilde Sabancı da o şekilde. Yani iki büyük holdingi Türkiye'nin ve işte bu gibi şirketler uluslararası network'ün içerisinde yer alıyorlar. Dünyanın her yerinde yatırımları var. Mesela Koç pil fabrikası kuracak. Bundan vazgeçti. Al işte o pil fabrikası da insanlara iş imkanı olacak. Biz fabrika kurmalıyız. Biz sanayi bacalarından dumanın tüttürmesini sağlamalıyız ki insanlara iş imkanı bulalım. Acaba Rahmi Koç gelsin o halde ülkeyi yönetsin demiş. <laughs> Bu böyle bir bakış açısı tabii var, düşüncedir bu ama yani bu çok basit bir bakış açısı. Ve bir iş insanı olarak aslında bir yol gösteriyor. Yani devletin tasarruf yapması gerektiğini, ne kadar savurgan olduğunu, aslında devlet denilen o aygıtın, yönetim aygıtının çok daha efektif bir şekilde nasıl yönetilebileceğini gösteriyor. Yani siyasetçi buna uyar veya uymaz bilemem ama <laughs> tartışılacağı da muhakkak diyebiliriz.